Ankara'da Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'in ölümüyle ilgili gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan ve uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan Ümitcan Uygun sevk edildiği mahkemede tutuklandı. Aleyna Çakır'ın ölümü hakkında soruşturma yürütülen Ümitcan Uygun'un iki kadınla birlikte uyuşturucu madde kullandığına ilişkin görüntülerin sosyal medyada yer aldığı tespit edilmişti. Demirören Haber Ajansı'nın haberine göre bunun üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı. Ankara Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, Ümitcan Uygun ve yanında bulunan iki kadından TK'yı Etimesgut ilçesinde yakalayarak gözaltına almıştı. Ayrıca Ümitcan Uygun'un kaçmasına yardımcı olduğu iddiasıyla babası Durak Uygun da gözaltına alınmıştı. Ümitcan Uygun hakkında uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmak ve kullanılmasını alenen özendirmek suçundan işlem yapıldı. Durak Uygun ve TK emniyette ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Ümitcan Uygunsa buradaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Elleri kelepçeli olarak polisler eşliğinde emniyetten çıkarılan Ümitcan Uygun adliyeye götürüldü. Uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmak ve kullanılmasını alenen özendirmek suçundan gözaltına alınan Ümitcan Uygun mahkemece tutuklandı. Uygun'un emniyetteki ifadesi de ortaya çıktı. Uygun ifadesinde daha önce uyuşturucu ve uyarıcı maddeyle ilgili hakkında herhangi bir işlem yapılmadığını, adına birçok sosyal medya hesabı açıldığını, bunları kimin yönettiğini bilmediğini iddia etti. Daha önce bu içeriğe sahip herhangi bir yayın yapmadığını da anlatan Uygun, "Ben metamfetamin maddesini bir defa kullandım. 3-4 yıl öncesinden bu yana hiçbir uyuşturucu uyarıcı madde kullanmadım. Bu maddeyi Maltepe'de bir pavyonda çalışan takma ismi Kumsal olan kişiden aldım. Bu maddeyi açık adresini bilmediğim ancak polislere göstermiş olduğum aşağı eğlence semtinde bulunan ikamette kullandım. Bu maddeyi kadınların nereden, kimden aldıklarını bilmiyorum. Uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapmıyorum. TK'yı mahalleden tanırım. Bu şahsın madde kullandığını ya da sattığını bilmiyorum" ifadelerine yer verdi. Sosyal medyada yayınlanan videonun yeni olmadığını, 3-4 yıl öncesine ait olduğunu ileri süren Uygun, o güne ilişkin şunları anlattı. "Arkadaşımla Kumsal isimli şahsın evine gittik. Kumsal maddeyi kullanıyordu. Bana uzattı, ben de içtim. Bana ilk defa mı kullanıyorsun dedi. Ben de hava atmak için daha önceden birçok uyuşturucuyu kullandığımı söyledim. Kumsal'ın bu maddeyi nereden aldığını bilmiyorum. Bu videoyu Kumsal'ın telefonundan ben çektim. Herhangi bir sosyal medyada yayınlamadım. Bu videoyu çektiğimde alkollüydüm. Kim tarafından sosyal medyada yayınlandığını bilmiyorum." Öte yandan Baba Durak Uygun'un polisteki ifadesinde oğlu Ümitcan Uygun'un herhangi bir işte çalışmadığını ve geliri olmadığını, uyuşturucu kullanıp kullanmadığını bilmediğini ifade ettiği belirtildi. Kamuoyunda Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen, geçen 3 Haziran'da Keçiören'deki evinde boynunda iple ölü bulundu.
Hazırlanan adli tıp raporunda asılma dışında iç kanama, beyin doku harabiyeti, iç organ ve büyük damar yaralanması ve zehirlenme gibi bulgulara rastlanmadığı belirtilerek ölümün ası sonucu meydana gelmiş olduğu oy birliğiyle mütalaa olunur denildi. Raporda şu ifadeler yer aldı. Adli dosyaya kayıtlı bilgilerde kişinin ası materyali boynundayken yerde yatar vaziyette bulunduğu, olay yerinde şüpheli bir durum bulunmadığı, otopsisinde boyun bölgesinde yükselici vasıfta, talem, talem altında kas dokuda ekimoz tespit edildiği, iç organlarda tespit edilen makroskopik vurgular, cesetin bulunduğu ortam, bulunuş şekli, olay yeri inceleme bulguları birlikte değerlendirildiğinde kişinin ölümünün ası sonucu meydana gelmiş olduğu oy birliğiyle mütalaa olunur.